Neye canın sıkıldı? Anlat bakayım bana, ben dinliyorum.
Saat önemli.
Sevgilimsin.
Kimse Cemre'deki garipliği fark etmiyormuş şu anda. Bir şeylerin peşinde. Hem de çok büyük bir şey.
Ali'ye söyle, eğer katili bulmak istiyorsa saati bulsun.
Çok geç olmadan katilimi bul. Çünkü yine böyle güzel bir gecenin sonu ölümle bitecek. Ölümle bitecek.
Tozluyaka yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.